Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Dumanalan köyündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz 495 metrekare sona ve 50 metre mesafede olan arazimiz satılık. Arabayla yerimizin dibine kadar gelebiliyoruz. Zaten ben şöyle kamerayı alayım size detaylı olarak yeri de göstereyim. Yolumuz böyle bu şekilde geliyor. Sadece yolumuzun yani bir kepçeyle önünün direkt temizlenmesi gerekiyor. Şöyle aracımıza yerimizin içine kadar geldik demiştim. Buradan hemen yerimize giriyoruz. Şöyle gireyim. Böyle bu şekilde. Tabii şu an yerin içerisi ot olmuş. Bahar ayındayız çünkü çok normal. Şöyle. Böyle bu şekilde. Zaten hemen köyün dibindeyiz. Şöyle göstereyim ben size tam olarak. Köyün evlerini görüyorsunuz. Böyle önümüzün manzarası çok güzel. Yerimiz böyle yol boyunca devam ediyor. Buradan şöyle geniş açı alayım. Yol boyunca devam ediyor. Balıkesir Gönen Dumanalan köyünde 495 metrekare. Zaten yerimiz köyün planı çizildiğinde mücavir alan içerisinde kalacak bir yer. Yani imar planı içerisinde kalacak. Çünkü kalmaması imkansız. Evleri görüyorsunuz. Böyle yerin zemini olarak dümdüz. Eski avlusunu görüyorsunuzdur böyle bu şekilde. Yerde çok ilerleyemiyorum çünkü Çok ot var. Böyle bu şekilde. Drone çekiminden tam yerin sınırını göstereceğim zaten. Ama dediğim gibi buradan böyle yol boyunca devam ediyor. Yeri aldıktan sonra tek masrafınız o kepçe, yola bir kepçe vurdurmak olacak. O da hani öyle bir kepçe çalışmasına da gerek yok. Direkt kepçe önünü açıp düzleyip gelecek. O bile yeterli. Çünkü biz şu an bile aracımızla gayet rahat geldik. Yaz kış rahatça ulaşabileceğiniz bir arazideyiz. Köye mesafesini söyleyemiyorum çünkü köyün dibindeyiz. Gönen ilçe merkezine 17 kilometre mesafedeyiz. Şöyle. Yani hem yatırım için uygun çünkü şu an aldığınızda fiyatı uygun. Ama burası yani köyün planı çizildikten sonra burada hani köyün planı da seneler sonra çizilmeyecek. Bütün köyün planları hazırlandı. Şu anda işlenmemiş 2-3 köy kaldı. Bu da yani Dumanalan köyü de bu 2-3 köyden birisi. Yani bir hafta içinde, bir ay içerisinde her an köyün planı çizilmiş olarak önümüze aktarılabilir. O yüzden diyorum yani şu an altında yazan fiyat gayet uygun bir fiyat. Dediğim gibi arazim bu şekilde. Gönen ilçe merkezine 17 kilometre mesafede, 495 metrekare, tam olarak resmi yola cephe, köyün dibinde, elektrik su sorununuz yok, rahatça alabilirsiniz. Yaz kış ulaşım sorununuz yok. Yine detaylı bilgi için numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.